Dükkanımızın yeni misafiri. Gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Geldi buraya. Zaten birkaç gündür gelip geliyor bizim buralara. Şimdi girdi içeri, çıkmıyor dışarı. Ne yapıyorsun bakayım sen? He? Nasılsın? İyi misin? İyi misin sen? Senin ismin ne? <laughs> He? Ne diyelim sana? Kont. Allah Allah. Hadi bakalım sen bak içeride bekle. Tamam mı? Aferin. Bak arkadaşlar ben dışarıda, o içeride bekliyor bizi. Dükkanımızı bekliyor. Hay Allah'ın yarabbim. Buraya gel yat. Buraya. Buraya. Gel şuraya. Gel şuraya. Gel yat buraya. Hadi. Yağmur yağıyor hadi. Burada kenarda bekle. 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 Yat oraya. Otur. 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 Otur oraya. He. Otur oraya tamam. Kal orada. Otur. Otur. Aferin. Tamam. Misafir arkadaşlar. Bereket demek. Aferin. Kara gözlüm benim. <laughs> Misafirim benim. Hay Allah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dükkanın içine girdi, geldi, oturdu. Burada oturuyor. Şimdi dışarıda bakın nasıl yağmur yağıyor. Şaldır şaldır maşallah bereketli bir yağmur yağıyor. Oh. Evet arkadaşlar, Edirne son dakika hali böyle. Rabbim hayırlı, bereketli rahmetler versin inşallah. Kazadan, beladan kurtarsın inşallah. Afan tufandan kurtarsın. Kont otur bakalım oraya. Otur. Otur bakalım Kont. Otur oraya. Heh. Otur. Otur. Evet, çok güzel rahmet yağıyor arkadaşlar. Aynen gördüğünüz gibi bakın yerde dereler akıyor. Hani diyorlar ya, seller akıyor, yağmur yağıyor, seller akıyor. Kuşları camdan bakıyor. Hay Allah. Rabbim hayırlı, bereketli rahmet etsin. Amin, amin, amin. Oturdun mu sen orada? He? Aferin. Otur bakalım. Gördüğünüz gibi dükkanın içinde oturuyor. Bana arkadaş oldu. Ben de tek başımaydım. Bu da yeni misafir. Rabbimin misafiri. Ne yapıyorsun bakayım? Ay kıyamam sana. Çıkı çıkı çıkı. Sevdirmeye de biliyor kendine. Bak bak. Otur bakalım. Sana ekmek de veremiyoruz be can. Ne versek sana? Otur orada bakalım. Otur. Aferin. Otur. Otur, otur, otur. Heh. Aferin. Otur oraya. Otur. Tamam. Otur. Misafirsin artık sen. Biz seni kabullendik. Gelecek mi? He, gel bakalım. Gel. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Gel. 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 Nereye gidiyorsun? Gel. He? Gel. Gel gel gel. Ha, bir de silkindi. Otur oraya. Gördüğünüz gibi tanımaya uğraşıyor arkadaşlar. Burada Tanrı misafiri diyorlar ya. Rabbimin misafiri işte bize.
Ay Allah'ım yarabbim. Karagöz. <laughs> Karagöz. Kont Karagöz. Ben ne diyeyim şimdi size arkadaşlar, bir şey diyemem. Her şey ortada gördüğünüz gibi. Bu mahallemizin köpeklerinden bir tanesi. Galiba burada Saray Otel var ya, Saray Taç, Saray diyorum pardon. Taç Otel'in oralarda takılıyor galiba. Dün mevsi gününde gördüm, kapının önünde yatıyordu bizim. Bugün de yağmur yağınca girdi içeriye. Ben de bir şey diyemedim. Misafir deyip başımızın üstüne koyduk. Bu da bereket hazinesi demek. Yağmur dindi Karagöz. He? Yağmur dindi diyorum. İyi misin? Karagöz. İyi misin? Hu. Sevgili dostum. Evet arkadaşlar, sizin için, bizim için de ilginç oldu. İlk defa geçen ne zaman 5-6 ay önceydi galiba bir kedi girmişti bize. 2 gün falan misafir ettik onu. Üst katlarda, alt katlarda, bodrumda falan. Ondan sonra zoruna çıkarttık. Yakalayamadık bir türlü. Dükkan da büyük, 4 katlı olunca oraya kovala gitmez. Buraya kovala, en sonunda yakaladık bereket. Saldık gitti. Sonra da birkaç gün sonra gene geldi buralarda gezindi ama içeri alamadık bir daha. Tabii yem verdik, ben ekmek verdik. Karagöz. Karagöz. Ne yapıyorsun? He? Oturacağım da. Otur bakalım. Otur. He? Bakın hiç yerinden bile kalkmıyor maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Heh, şimdi kalktı. Yağmur dindi. Hadi bakalım, gideceksin mi artık? Gel bakalım. Hadi gel. Gel. Gel bakalım. Gel. Aa. Vallahi bu sevdi bizi yani. Biz ondan memnunuz. O bizden memnun. Vaziyeti idare ediyor. Şimşekten mi korktu? Ne yaptı? <coughs> Ay hayvan severlik işte, ne yapsın? Şimdi ona bir de ekmek mama bulalım. Evet. Ne yapıyorsun? He? Hadi gidelim mi? Gel. Gel bakalım. Gel. Gel dışarıya gel. Gelmiyor musun? Gel Karagöz. Ay Allah'ım yarabbim.
Gireceksin mi? Hadi bakalım gel. Gel. Hadi gel. Gel. Karagöz. Çık artık bakalım git. Bu kadar misafirlik yeter mi? Karagöz. Vallahi gitmeye niyeti yok. Bizi sevdi o. Ha, şimdi otur oraya. Çok güzel. Oturdu. Gördüğünüz gibi. Evet kıymetli dostlar. Uğur gözün aydın. Kim geldi bak. Nereye? Ha bak Uğur abisini görünce çıkma uğraşıyor. Bak bak bak. <laughs> İçeride gezinip buraya çıkmıyor.
Sen mi geldin mi?
Vallahi.
Vallahi.
Karagöz.
Aha.
Ben buna Karagöz dedim baksana.
Tamam aha.
Baksana be mübarek Allah Allah.
Tamam. Ne yapıyorsun bakalım ya? He?
<laughs> Baksana ay Allah ya.
Gel, gel bakalım, gel sevelim.
Bu Taç Otel'in galiba değil mi köpeği be? He?
Bu mu? Bilmiyorum ki abi.
Vallahi geldi de buraya, buralara kadar geziniyor buralarda. Yağmur da yağıyor, çıkmıyor dışarı. Ben de kovalamadım. Çekim yapıyorum onunla.
Gel.
<laughs> Karagöz. Allah Allah. Evet arkadaşlar misafirimiz.
Yaşlandı mı? Başka bir şey mi oldu?
Ne bileyim vallahi bu bize birkaç zamandır takılıyor değil mi?
Ne kadar? Ya bu hiç gelmiyordu aslında. Bize hiç uğramıyordu bile bu.
Ya vuramıyor da işte geçen bu arada kapının önünde yatan bu değil mi?
Bu.
Bu işte yattı kapının önünde. Şimdi de bu sefer.
Ya bize pas vermezdi. Gelip bir gün geldi kendini sevdirdi bilmem ne yaptı falan.
Evet. Allah Allah.
Şimdi geldi oturdu orada. İlişmeyince de.
Bizden istediği bir şey var ama ne istiyor? Yem de yok bizde elimizde. <laughs> Mama da yok.
Su koydum ama ekmek.
Allah Allah. Ekmek de yok hiç, sıfır.
Yok.
Ekmeği de bitirdik. Ona bir ara ekmek şey mama alalım ama alışacak bu sefer de içerilerde uğraşmak lazım bununla.
İçeri sokmamak lazım.
Aynen hiç hoş değil yani.
Evet.
Hay Allah. Heh, esne bakalım şimdi. Çok güzel. Seni tebrik ederiz Karagöz. Evet arkadaşlar misafirimiz bize hayırlı olsun. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, Karagöz'ü sevmeyi unutmayınız. Biz hayvan severiz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyorsunuz mu?
Gel bakalım.
Hadi bakalım misafirle beraber. Yolunuz açık olsun. Hadi bakalım Karagöz. Hadi ben de çıkayım bakalım çıkacak mı? Hadi bakalım. Gel. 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 <laughs> Allah Allah. Biz çıkıyoruz çıkmıyor dükkandan arkadaşlar. <laughs> He? Hadi bakalım Karagöz. Çık artık.
Yağmur var ya. Gel bakalım gel. Gel.
Gel bakalım. İkimiz de gel karşıya bakalım. Gel bakalım gelecek mi? Gel çıkacak mı? Yoksa orada mı duracak?
Gel bakalım. Gel.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Karagöz orada bekliyor. <laughs> Allah Allah. Gel. Çık artık hu.
Yağmur var, çıkmam ya.
Vallahi hiç niyeti yok onun. Hadi bakalım. Heh, bak oradan bakalım bize yaramazlık yapan varsa bekle biz oradasın.
Yok, bazı bir şey diyor, huylanıyor.
Evet.
Bağıra bağıra gidiyor oradan.
Aa.
Ha.
Hadi bakalım Karagöz. Gel. Gel bakalım çık artık. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Semerci Av Market, Av Balık Kamp Market, Çakmakçı Kardeşler Semerci Av Balık Kamp Market, Edirne Ava Spor, Avcıya Sporcu, Hobiye Zevk diyen kuruluşuz biz. Evet arkadaşlar. Karagöz'ümüz gene içeride. <laughs> Dükkanı o bekliyor artık. Emanetçimiz var. Hay Allah, hiç çıkmıyor. Evet arkadaşlar. Kıymetli dostlar. Hepinize selamlar ediyoruz. Allah'a emanet ederiz. Hoşça kalın.